Mühendislik söz konusu olduğunda hesaplamalar ilk akla gelen şeylerden biri. Mühendislerin çeşitli hesaplamalar yaptığı, sayılarla planladığı ve karar verdiği üzerinde durulur hep. Ancak mühendislikteki asıl odak ve aslında mühendisliğin en eğlenceli yönü daha önce yapılmamışları hayal etmek, tasarlamak ve yapmaktır. Mühendisler etraflarında olan biten her şeyden, doğadan, bütün disiplinlerden ilham alır ve ilgili tüm taraflarla birlikte çalışarak araçlar, sistemler, süreçler geliştirir. Teknolojideki hızlı gelişmeler mühendisliğin işleyişinde sürekli bir gelişim ve değişime neden oluyor. Mühendislik araçlarındaki ve cihazlarındaki ve güçlü bilgisayarlar aracılığıyla hesaplama ve iletişim olanaklarındaki gelişmeler, sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik, makine öğrenmesi, yapay zeka gibi teknolojiler, mühendislere yaratıcılık, yenilikçilik ve hiç yapılmamışın hayal edilip yapılması için geniş alanlar açıyor. Mühendis olarak toplum yararına projeler üzerinde çalışabilir, hayatı kolaylaştırmak, yaşam standardını yükseltmek için araçlar, sistemler, süreçler geliştirmek ve böylece daha iyi bir dünya oluşturmak gibi hedeflere yönelik projelerde yer alabilirsiniz. Aslında mühendislik eğitimi sırasında geliştirilen yetkinliklerle mezuniyet sonrasında çok geniş bir alanda çalışabilirsiniz. Çünkü sürekli gelişen teknoloji yeni mühendislik alanlarına yol açıyor ve çeşitli kariyer imkanları sağlıyor. Ayrıca mühendislik, fikri gerçeğe dönüştürme yönünde kazandırdığı yetkinliklerle girişimciliği de kolaylaştıran bir alan. Mühendislik eğitimi sonrasında kişisel becerilerinize göre dilediğiniz alanda ilerleyebilirsiniz. Karmaşık problemlere kendi çözümünüzü getirmeyi, farklı disiplinlerle etkileşim içinde tasarım çalışmaları yapmayı, soruşturmayı, araştırmayı, keşfetmeyi ve üretmeyi seviyorsanız mühendislik sizin için ideal bir meslektir. Mühendisliğe ilgi duyan tüm gençleri fakültemize birlikte çalışmak için bekliyoruz.